Al bakalım. Parayı buraya bıraktım. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz. Savaş.
İçimden bir ses yardımıma ihtiyacın olduğunu söyledi. Galiba bunlar. Bir tane dereotlu poğaça alabilir miyim? Sen de uyumamışsın.
Gece Beliz'in yanında ne yapıyordun?
Şu anda gerçekten bunları mı konuşmak istiyorsun? Beş dakika. Sadece beş dakika. Ben sana bir şey sormasam. Sen bana bir şey sormasan. Böyle dursak. Olmaz mı? İkimiz de çok yorgunuz.
Çay.
Mesela.
Geceleri evime gizlice mi giriyorsun genellikle?
Hayır. Sadece bana ilanı aşk etmek istediğinde.
Utandırmaya mı geldin?
Utanılacak şeyler mi söyledin?
Savaş.
Tamam, sustum. Burası çok huzurlu bir yer. Sıcak. Hamur kokuyor. Peynir. Biraz sen. Çayın buharı. Yani masal kitabına çizilecek olsa herhalde böyle bir yer çizilebilir.
Sahibini tanıyorum.
Az kaldı. Çok az. Bitecek bütün bunların hepsi.
O yüzündeki gülümseme geri gelecek. Ben artık kendi intikamım kadar o gülümsemenin de peşindeyim. Az kaldı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.